Bugün Minecraft'ı bitiriyoruz ama farklı bir biçimde kırdığımız her ağaçtan rastgele yüksek değerli de eşyalar gelecek ve bu ağaçtan ağaca göre değişiyor. Yani meşe ağacıyla akasya ağacının verdiği değerli eşyalar bir değil ve biz bu en değerli ağacı bulana kadar durmayacağız. Hepsini de sömüreceğiz kanka. Allah'tan yemek veriyor bak, açlık en sevmediğim şey.
Bir şeydi ben
Farklı bir ağacı deneyelim. Meşe ağacı yok mu? Var. Ben meşe ağacını bir deneyeceğim. Kanka bu ne?
Oy.
Deri set veriyor meşe ağacı. Kaplumbağa kabuğu falan yok kanka.
Meşe ağacı tırt o zaman.
Meşe ağacı tırt.
Tamam, meşe ağacı tırt abi.
Abi bir dakika, servet 3 kazma ama taş şey tahta. Bak jungle'ı bulmalıyız. Tamam mı? Jungle çok zor olabilir belki ama emin değilim. Jungle'ı bulabilirsek jungle'dan çok iyi geliyordur. Onun dışında Nether'daki ağaçlardan çok iyi geliyordur.
Bir de Nether'da var. Evet, ben de onu diyecektim.
Kanka bir şey diyeyim mi? Burada 3 tane obsidyen var. Elmas kazma bulursak direkt buradan gideriz. Hiç portalla uğraşmayız. Daha iyi bir ağaç bulmamız lazım.
Bulmamız lazım da ne bulacağız? Farklı meşe çöp.
Akasya'dan deri geliyor.
Akasya idare eder.
Meşeye baktık ve akasya'ya baktık.
Meşe var.
Diğer ağaçlara daha bakamadık.
O zaman bizim huş, ladin, koyu ladin, orman ağacı bunları bulmamız lazım.
Orman. Evet, onlara bir göz atmamız. Aa, Enderman var. Gel şu Enderman'i bir keselim. Hala bu arada.
Gel gel gel, tertemiz.
Aa bak bak bak. Şurada koyu şey odunu var. Bir oraya bakalım. Sonra çölün diğer tarafını çıkalım. Gel.
Bu meşe mi?
Kırıyorum abi.
Galiba.
Kırdım. Aa, zincir veriyor.
Bu meşeye benziyor.
Kanka meşe değil bu. Koyu ladin de.
Ha, ha, güzel. Lama falan da var.
Yok kanka, zincir veriyor. Taş zincir yok. Bu daha düşük. Bu daha düşük.
O zaman akasya daha değerli değil mi şimdi?
Gel. Evet, akasya şu anda bulduğumuz en değerli ağaç. Gel çölü bitirelim. O kadar çölü geçtik, yürüdük. Aa kanka orman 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 orman.
<chuckles> Aa, piramit var, piramit. Piramit de var. Gel gel, piramit de var.
Ben ormana sevindim kanka. Piramit şu anda hiç ilgimi çekmedi.
Aa, ben
Dur bekle, oraya da geleceğim.
doğru, konu dışı dur.
Dur önce bir ormana bakalım kanka.
Konsept dışı dur. Hayır abi, önce buraya bakalım ya.
Tamam, önce piramit hadi. Ama çok merak ettim.
Ama
Ben bakacağım. Gözümü kapatayım, bir tane orman kırayım. Kırdım.
abi ben de geliyorum.
Kanka elmas veriyor.
Kazma.
Verimlilik 4 kazmam var. Kır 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 kır. Buradan full elmas set kanka.
Ben de istiyorum. Ben de ben de ben de ben de.
Full full. Aa, ölümsüzlük totem verdi.
Aa, patlayınca da veriyor.
Ölümsüzlük totem verdi. Lan zehir verdi.
Kanka çıkartamıyorsun. Zehir vermedi kanka, arkanda cadı şey yaptı salak.
Ha, cadı varmış arkamda. O zaman Nether'da bence en iyisi kanka. Orada da o mega altın elma geldi.
Burada bir o zaman Nether'da Netherite veriyordur abi mantıken, düz mantık düşünecek olursa.
Evet Netherite, ben de tam onu diyecektim. Netherite set veriyor galiba Nether'da da o zaman.
Evet, benim şimdi bir crafting table yapalım. O kadar odun topladım ama hiç crafting yapacak malzemem yok.
Kanka çünkü odun toplayınca odun vermiyor.
Çok güzel. Biz nasıl yapacağız o zaman crafting table'ı?
Bulacağız. Galiba yanlış hatırlamıyorsam köy görmüştüm. Gelsene beni bir takip eder misin? Şurada bir köy görmüş olmam lazım. Buldum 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 buldum. Burada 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 burada.
O zaman sen oradan al gel.
Kanka hemen piramidin yakınında zaten. Hemen orman ağaçlarının orada dedim ben gördüm diye. Gör, arkana bak, beni göreceksin. Evet, verimlilik 5 var kanka, olmadı elimizle yaparız yani. Çok da kasma.
Direkt yani bilmediğimiz için çok zorlamayalım.
Orman ağacının avantajlarını kullanmak gerekiyor illaki. Dönüşteki obsidyenleri topladım ben. Bay bay zalim dünya.
Şimdi kanka bizim burada Nether ormanı bulmamız lazım derken içinde mi doğduk?
Evet. Direkt orada doğduk desem. Evet. O ne? Aa, Netherite çıkıyor direkt. Ya külçesi 14 tane hurda çıktı.
Kanka tam düşündüğümüz gibi o zaman.
Oha. Da
Ençli elma geldi. Büyülü altın elma. Kes 5 netherite kılıç geldi kanka.
oha çok iyi.
Oha. Koruma 4 göğüslük kanka, bak büyüler çok güçleniyor, bir şey değil mi? Aa, büyü kitabı geldi kanka. Büyülü kitap yazıyor, hiçbir şey yazmıyor.
Bana geldi. Sadece büyük kitap.
Evet.
Evet, bende de aynı şekilde.
O koruma 4 pantolon. Ben full P4 set olacağım bu gidişle. En kötü takasa gireceğiz. Keşke altın veren ağaç var mı diye de baksaydık. Burada takasta kullanırdık ve bot buldum. Bizim şeyimiz olmadığı için odunumuz kayıya da oturtamayacağız. Burada 2 tane, 3 tane enderman var.
Bende ganimetli kılıç var. İstiyorsan onu kullanayım.
Gel o zaman, benden gelmiyor kanka çünkü. Yanıma gel. Bak 2 tane.
Dur, açlıktan altın elma yiyorum şaka gibi.
Bir tanesi burada, bir tanesi yukarıda. Bir tane bende zaten var. Buradan kurtulacağız. Bir de bizim kale bulmamız gerekiyor. Şu yukarıdakine mızrak atayım da buraya gelsin. Tamam geldi.
Gel, hakikaten geldi lan.
<laughs>
<chuckles> Adam biliyor abi. Adam oyunu bitirmiş ya.
Kaç tane oldu?
5 tane oldu toplamda.
Al 6. Ben şimdi birazcık daha ava çıkayım kanka. Enderman. Aa gel burada burada burada.
Aa, bak gördüm gördüm gördüm.
Enderman çekiyorum resmen ya. 2 tane daha var burada. Evet. Hadi. Şimdi kale bulmamız lazım.
13 tane oldu bence yeter.
Trade yeri de bul. Lan gel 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 gel.
Kale var, kale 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 önünde.
Gördüm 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 gördüm. Ben ne çok seviyorum böyle şeyler buldum.
Aa!
Hayır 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 hayır. Ençli ençli ençli.
Allah'tan Gapple'ım var. Yedim yedim, Allah'tan Gapple'ım var.
Aslında bu kaleyi bulmak çok normal bir şey ama ben çok seviniyorum kanka. Minecraft beni güldürüyor, sevindiriyor Minecraft.
<chuckles>
Gel şuradan girince burada vardır. Demedim mi? Gel burada. Hoppa. Yok.
Burası bizim ilk doğduğumuz yer.
Aa evet, ben aldım hatta obsidiyeni buraya koydum. Nasıl buraya geldik lan?
Evet evet.
Baksana bak bak bak. Şeylere bak. Eşyalara, ağaçları kırmışız, demir set duruyor.
Evet.
Oğlum nasıl buraya denk geldik?
Ne bileyim. Oha. Çöl geldi.
Oha, ilk geldiğimiz yer. Çok iyi, nasıl buraya düşebildik?
<chuckles> Çok saçma ama geldi.
Minecraft beni şaşırtıyorsun. Evet, yine bizim o piramidin, demek burada piramidin orada şey de varmış. Stronghold da varmış. Anne gelmedik mi? Kanka Creeper.
Kanka hiç koymuyor biliyor musun?
Evet şu anda tank gibiyim yani. Alayı gelse şey yapma. Girdim.
Bir şey diyeyim ben acaba burada ganimetle şey mi kassam? Ender Pearl.
Ender Pearl. Evet olabilir o biraz aslında, biliyor musun?
Bu da kırıldı. Ah! Hayır! Hayır! Yarım kalpten kurtuldum ya da iki kalp, bilmiyorum. Göremedim o kadar ama çok az bir kalpten kurtuldum. Bir kuleden diğerine Ender Pearl atamayan adam mı olur ya? Bu kadar da olmaz ama. Atarım artık herhalde, öğrendim. Aa, Ender Pearl attım, direkt patladı. Çok vuruyormuş. 3 kalpten döndüm.
Tabii oğlum.
Atladım. Direkt atladım havada, dedim koyayım bir tane. Bir daha böyle bir şey yok. Şimdi burada ejderi bekliyoruz ve bu sefer herhalde bir önceki video gibi olmuyor. Hızlıca bitiriyoruz diye düşünüyorum.
Yok yok olmaz.
Nerede bunun başı?
Kafasına.
Allah! Uçurdu beni.
Abi bana da vurdu. Hayır ya.
Vuruyorum kanka. Şu an ben ejderhanın canını görmüyorum. Sen görüyor musun? Can barı bug'lı ama canı bayağı azmış. Vurduk, öldü galiba artık oradan.
Yok yok daha var.
Kanka çok vuruyormuş, bir yapılayım ben. Bir yat. Kanka o.
Oha Eray.
Kanka ve kulede durdum ben bu End'de inanılmaz bir şansa sahibim gerçekten.
Evet. Eray tam düşerken Ender Pearl attım. Son anda kurtuldum, yoksa ölmüştüm.
Kanka bir üstü yok yani, sana öyle söyleyeyim. Gittim yine kulede durdum ya, ben bir şey demiyorum ya.
Ben düştüm abi, aşağı düştüm bildiğin.
Vurdum bir tane havada. Bir tane daha, bir tane daha, öldü.
Öldü öldü. GG.
İşte intikam, intikam böyle alınır Ejder kardeş. Bir önceki videoda yaşattıklarını böyle yaşarsın. Vurma lan sen de. Ve the end.